Önceki bölümde dağ evini yenilemeye başladım. Öncelikle yenileyeceğim kısmın temizliğini yaptım. Daha sonra boşlukları doldurdum. Su yalıtımı olsun diye yeni bir muşamba gerdim. Daha sonrasında yeni tahtalar biçtim ve tahtalar istediğim inceliğe geldikten sonra da montalamaya başladım. Bu bölümde de kaplama işlemini ve kapladığım tahtaların eskitme işlemini tamamlamaya çalışacağım. Evet, işte kaplamamız hazır. Nasıl? Ya iyi gibi. <laughs> Güzel durdu. Şu kapaklarını da yaptıktan sonra şurayı bozamazdım. Çünkü bunlar e, şaşırtmalı yapılmış zaten ev. E, orayı bozamazdım. E, o yüzden ben de şaşırtmalı yaptım. Bir tane buradan kapak yapacağım. Bir tane de oradan kapak yapacağım. Kenarlar kapak olacak ve bitiyor. Ondan sonra bitiyor. Bak bir şey göstereceğim sana. Şunlar diğer tahtaların parçaları. Yani tam tam kesmişim. otuz altı tane bu tarafa, otuz altı tane bu tarafaydı. Tam yapmışım. Bu da matematiğin gerekliliğini gösteriyor. Şöyle hesapladım. Önce boyunu hesapladım. Daha sonra tahtaların boyunu hesapladım ve birer santimde e, pay vermiştim ona. Yani her tahtadan iki santim üst üste binecekti. Yani sekiz santim kapatacaktı. Tümünü sekize böldüğün zaman kaç tane çıkacağı da belli oluyor işte. Bir bu tarafa bir bu tarafa derken, giderken otuz altı otuz altı yetmiş iki tane e, parça kestim. Onları da güzel monte ettim. Şimdi asıl meseleye geliyoruz. Ben buraya kadar dedim ki hani bu zorlayacak beni ama bu en kolay kısımlarından biri diyebilirim. Zorlandım, zorlanmadım değil ama yaptıktan sonra şu an kolay geldi. Şu an belirsiz olan bir şey var. Onu da göstereyim sana şimdi. Şimdi asıl mesele buraya kapak yapmak. Normalde bir tane şöyle kapağı kapatacaktım ve bırakacaktım. Ama şu e, girinti çıkıntıları da komple kapatayım istiyorum. O yüzden de bir yöntem var, onu uygulamaya çalışacağım. O yöntemi de göstermeye çalışacağım sana. Şöyle arka plan güzel olacak sanki ha. Bittiği zaman. Ha? <laughs> Şurada çekimler yaparız. <laughs> Profil fotoğrafı çekerken arka plan olarak kullanırım. Neyse şimdi şu kapaklar için çıtaları bir kesmem lazım. Onları keseyim, ondan sonra da bakalım nasıl yapacağız ya. Çok vallahi ben de merakla bekliyorum. Şuraya bakar mısın? İlk denemede sonuca ulaştım. Hafiften böyle çıkıntılar tam oturtamadım, oturma, ah, oturtamamış olsam da ancak e, çoğu yeri oturttum yani, güzel oldu. İlk yapışım. Dağıldım. <laughs> Şunu yapana kadar ama ilk yapışta yaptım. Ee, bir teknik görmüştüm. O tekniği uyguladım ama buradaki durum çok farklıydı. Girintili çıkıntılıydı. Onu nasıl yapabilirim diye bir teknik de ben geliştirdim. Şimdi onları göstereceğim sana. Nasıl yaptığımı. <laughs> Şaşkınım. Dedim ki normalde buna çok uğraşırım. Ki uğra yani az da uğraşmadım. Tamam bir kere de yaptım ama onun düzeltmesi, kesmesi vesaire bayağı zordu.
İlk denemeyi kendim yaptım. İkinci denemeyi sana göstereceğim. Ee, yaptım. Oldu yani. Bir sıkıntı yok. Çok güzel gözüküyor. Değil mi? <laughs> Allah'ım ya, çok şükür ya. Gerçekten. Şu an güzel gidiyor. Ee, şu dört e, bir çıtayı yaptım. Bir şu kenarlığı yaptım. Üç tane daha yapacağım. Yukarıları farklı yapacağım. Ee, sonra da üstüne kapak getireceğiz. Önce şu çıtaları yapayım. Daha sonra da kapak için tahta biçeceğiz. Ama ilk olarak şunu nasıl yaptığımı göstermem lazım sana. Belki sen de denersin. Gerçekten matematik çok önemli. Matematik ne işe yarar diyorlar ama gerçekten işe yarıyor. Evet, şimdi ikincisini yapmaya başladım. İkincisini yapmak için de yine aynı bunu uyguladığım yöntemi uygulayacağım. Şimdi şurayla şurayı tutturdum önce. Bak aradaki boşluk var, görüyorsun değil mi? Bombe var. İşte bu bombeyi de kapatıp ama düz bir düz bir e, düz bir çıta koymak istiyorum buraya ki daha sonra üstüne kapak kapatacağım. Şimdi onun için de buraya sabitlemem gerekiyordu. Bir tane tahta çaktım buraya. Onu da ona çaktım. Şimdi çizime başlayacağım. Asıl mesele zaten çizim. Bak şimdi bundaki normalde bu dümdüz olsaydı çok rahat olacaktı. Bu çıtayı üstüne oturtacaktım ve çizecektim rahat bir şekilde. Ancak bunda gördüğün gibi bayağı bir yükselti var. Ne yaptım biliyor musun? Mantık yürüttüm. Bu yükseltiyi e, burayı bir sıfırlamam gerekiyor diye. Nasıl yaptım? Bak çizebileceğim bir tane yükselti koydum ona. Yani şu boşluğu doldurabilecek bir e, çıta koydum buraya ve çizimi de ona göre yapacağım. Yani şöyle bak. Şöyle gelecek. Çizeceğim. Bak gördün mü? Mantık bu. Her parçaya tahtayı koyuyorum ve çiziyorum. Daha sonra da şuradan bakıyorum ve şu birleştirmeleri yapıyorum. Bak. Yani mantığı umarım anlatabilmişimdir sana. Gördüğün gibi. Bu parçaları içinden aldıktan sonra da bu güzelce duvarı öpecek.
Öncelikle özür dilerim. Şunu biçmeyi ve daha sonra da takma kısmını göstermedim. Ya çok fazla bir şey yoktu zaten. Bir tane ince tahta hazırladım. Biçtim onu. Daha sonra kapak olarak kapattım. Şimdi yakından göstereceğim sana onu. Daha sonra da şu iki köşeyi bitirip yukarıları da yapmam lazım. Bayağı işim var hala. Ama en azından e, yarın muhtemelen gelecek yağmura hazırlıklıyım. Acayip <laughs> güzel. <laughs> Nasıl? Daha dur, daha bitmedi. Evet, dördüncü günün sonu. Son olarak şurayı yapmıştım. Bir de burayı yaptım. Gördüğün gibi güzel bir kapak oluşturdum oraya. Şu anda böyle gözüküyor. Ve yağmur geliyor. Artık ara vermem gerekecek. Evet, birkaç gündür bu yüzden acele ediyordum. Yağmur gelmeden biraz bitireyim dedim buraları. En azından şu anda yağmur yemeyecek. Kuru bir şekilde karşılayacağım yağmuru. Ondan sonra geri kalan şu köşe yapılacak. Bir de şu yukarıdaki köşeler yapılacak. Onlar basit zaten. Onları da yaparım. Ee, hava bir ufak böyle dinse hemen yaparım onları. Daha sonra da eskitme işlemimiz var. Evet, bugün de böyle. Artık kapatmam lazım. Yağmur yağıyor ve buraları toparlamam lazım. Evet, herkese yeni günden, beşinci günden selamlar. Gün yüzüyle şu etrafı bir göstereyim sana. Bugün yapacaklarımı da göstereyim. Devam edelim. Duvarımızın durumu şu anda böyle. Köşeleri yaptım dün. Yağmur gelecek diye. Su almasın diye buraları. Şöyle gördüğün gibi. Bak. Şurayı görüyor musun? Şöyle kademeli kestim zaten, bunları gösterdim sana. Şimdi bugün yapacaklarım şurası var. Şu köşe kısmı var. Şu köşe kısmı var. Bunları bitirmem lazım. Daha sonra da şunu düşüneceğim. Acaba bu geri kalan tarafı devam ettireyim mi? Ya ettirmesem çok bir şey fark etmeyecek ama hepsi bir olsun istiyorum da. Tam olarak karar vermedim. Bunun rengini aldı ama bunun rengi de o renge dönecek zaten. Renk konusunda bir sıkıntı olmayacak inşallah. Olmazsa bile en kötü ihtimal o renge döndürmeye çalışacağım. Eskitme işlemlerimiz var. Onları halledeceğiz zaten. Bir an önce şu kapakları bitireyim. Ondan sonra devam edelim.
Bak şimdi bir köşe parçası kestim. Hazırladım. Bak tam şu köşe için. Ve bunu bir kere de hazırladım, kestim. Peki bu parçayı nasıl yaptım? İşte onu göstereceğim sana. Çünkü e, şaşırıyorsun belki ama e, ben de bilgim yok yani. Bilmediğim şeyleri şu anda deniyorum. Bu süreç dedim ya sana bana bir şeyler katacak diye. Çoktan katmaya başladı. E, gerçekten yani aldığımız eğitimleri falan bir şekilde kullanıyorum. E, nasıl çizmem gerektiğini, nasıl kesmem gerektiğini. Gayet güzel gidiyor şu anda. Şimdi nasıl yaptığımı göstereceğim sana. Evet bak şimdi burada şu önemli. Buraya bir çerçeve yapacağım, tamam mı? Ne kadar kalın olmasını istiyorum. Diyelim ki ne kadar diyelim? Ee, şurada neredeyse iki buçuk santim kadar bir kalınlıkta olmasını istiyorum diyorum. Bu kısmı dolduracak kadar bir tane tahta kullanıyorum, tamam mı? Daha sonra şunu köşeye iyicene sıfırlıyorum. Daha sonra alıyorum bunu, tamam mı? Böyle çizimlere başlıyorum. Bak şimdi. Aşağı kadar geldim. Şu tahtanın çıkıntısına kadar geliyorum. Buraya kadar. Şimdi yeni tahtamızın girintisine kadar sokuyorum. Şöyle çekiyorum. Aşağıya kadar. Tamam mı? Daha sonra tekrar şuraya geliyorum. Buranın şeyini hesaplıyorum. Nasıl girer şuraya diye. Onu da şöyle birleştirme yapıyorum. Anladın mı? Bunu yukarı kadar böyle devam edince daha sonra şu iç kısımları, parçalarını alıyorum. Daha sonra da köşeye oturtuyorum. Yukarıya yaptığım oydu işte. Güzel bir yöntem. <laughs> Kapağı hazırlıyordum burada. Yağmur yok, göstermiyor normalde. Dün hatta yağmur gösterdiği için iki gün gösteriyordu. E, demiştim ki işleri e, bırakırım artık. Son son yaptım, bıraktım. Bugün baktım ki açınca bir de yağmayacak gösteriyordu hava durumu. Ben de rahat rahat çalışıyorum. Bir anda yağmur geldi. Şimdi apar topar yine toparlanıyorum. Şu kapağı yapmak istiyordum. Belki yaparım yağmur da olsa ama etrafı toparlamam lazım. Bayağı hızlanıyor şu anda. Rize işte ya. Sürprizler yapıyor sana. Sürpriz sevenler için tam yeri ya.
Rize'de de yaşasam saçağın altına böyle bir tane kap koyuyorum. İçi su dolsun. Çünkü bu suyu yine de kullanabiliyorsun herhangi bir şeye. Şu anda içinde dikilecek fideler var. Muş fideleri var içinde. Onları daha sonra dikeceğim. Bir yandan da suyun birikiyor burada. Her ne kadar su kaynağının şehri de olsak yine de elde olan imkanları en iyi şekilde değerlendirmen gerekiyor. Yağmursa da yağmur suyunu biriktirmekte fayda var. İlla ki bir şey kullanırsın. Duvarım ilk yağmurunu yedi. Şuraya bak, yukarılara kadar ıslandı. Evet, herkese yeni günden selamlar. Bugün kapladığımız duvarımızı eskitme işlemi var. Eskitme işleminde kullanacağım bir yöntem var. Bu yöntemi gördüm. Gördükten sonra çokça araştırdım nasıl yapabilirim diye. Farklı farklı yöntemler vardı. Ben bir yöntemini uyguladım. Burada beyaz sirke ile çelik yün var. İkisini üç gündür bekletiyorum ve üç gündür belli bir tepkimeye girmesini bekliyorum. Bugün süzerek bunu duvara uygulayacağım. Bu peki nasıl ahşabı eskitecek? Bu hazırladığım sıvı ağaçla birleştiği zaman oksidasyon işlemi de gerçekleşecek oksijenle birlikte ve eskitme işlemi, yani bir nevi yaşlandırma işlemi hızlanmış olacak. Daha hızlı bir şekilde eskimeye başlayacak. Normalde bu duvarı ben bir ya da iki sene böyle normal hava koşullarında bıraksam bayağı bildiğim o normalde gördüğün o gri renge dönüyor zaten. Ben bu işlemi biraz daha hızlandırmak istiyorum. O yüzden de bunu uygulayacağım. Burada fazla sırıtsın istemiyorum. Umarım bunu yaptıktan sonra daha fazla sırıtmaz. Zaten uyguladıktan bir iki saat sonra da rengi az çok belli oluyor ve ondan sonra yavaş yavaş da eskimeye yine devam ediyor. Bir an önce bunu süzüp işleme başlamak istiyorum. Bak şimdi bu yirmi dört saat sonra uyguladığım bir alan. yirmi dört saat geçtikten sonra o sıvı karışımı bir ufak denemiştim buraya nasıl olacak diye. Aynen bu tonlarda oluyor rengi. Biraz daha böyle sanki maviye çalıyor gibi ama herhalde zamanla biraz daha böyle e, griye doğru dönecektir diye düşünüyorum. Ki hemen hemen şöyle e, yakın duruyorlar yani çok da e, sırıtmıyor gibi duruyor, bilmiyorum. Tümünü uyguladığımız zaman daha da iyi, net belli olacak. Çok kötü kokuyor ya. Ama fark etmez. Şimdi şöyle bodoslama böyle bir gireyim diyorum ki. Ee, biraz da geçtikten sonra sana göstereyim nasıl olacağını. Sen de gör. Yani şaşıracaksın bak, su gibi bir şey sürüyorum, görüyorsun. Bak, bu sıraya gideceğim böyle.
Çok da kullanmak istemiyorum çünkü bu sıvı bana yetmesi lazım sonuna kadar. Ucundan ucundan böyle iyicene yediriyorum. İnce bir katman olsun, en azından bir kat süreyim. Yetmezse ikinci kat için hazırlık yaparım, onu sürerim. Anladın mı hani? Bak şu an sadece su sürülmüş gibi duruyor. Görüyorsun değil mi? Ama fark edeceksin neler olduğunu, nelerin değiştiğini göreceksin. Umarım güzel olur ya. Dönüşümü görüyor musun? Bak şurayı daha yeni bitirdim. Şu anda burası kurumaya başlıyor. Güneş değdikçe daha hızlı kuruyor ve daha iyi okside oluyor. Bak şu eski zaten bir eski tahtaydı. Bak. Bunu hiç ellemedim yani. Bunu hiçbir şey sürmedim. <clears throat> Aralarındaki renk tonuna bakar mısın? Ne kadar yakınlaştı. Daha da okside oluyor yani. Baksana. Ancak böyle parmakları da bayağı leke veriyor. Ne kadar uzun süre kalacak bilmiyorum ama eldiven takmak önemliymiş. E şimdi zamana bırakacağız bunu. İyicene kurusun. Bakalım ne olacak. Gerçekten merakla bekliyorum ne kadar rengi dönecek diye. Eğer istediğim koyuluğa gelmezse bir karışım daha hazırlayacağım. Bütün karışımı bitirdim. Bir karışım daha hazırlayacağım. Bir iki üç gün sonra tekrardan süreceğim. İyicene koyulacağım yani. Yani normal evin şu rengine döndürmeye çalışacağım. Bakalım başarabilecek miyim? Yani burada sırıtmasın istiyorum. Göründüğü zaman aa bu aa, hep böyleymiş yani eski ev. O imajı kaybetsin istemiyorum. Anladın mı? Bakalım ne olacak. Evet, bu çelik yünüyle yaptığım ve sirkeyle karıştırdığım bu karışımı bir yerde duymamıştım. Sadece nasıl yapabilirim diye araştırırken bir konuya denk geldim. Ondan sonra daha da araştırdım. Türk kaynaklarda çok fazla yok böyle detaylı bilgiler. Var ama yani o kadar detaylı değil. Yabancı kaynaklara baktığım zaman da bayağı böyle detaylı araştırmalar yapılmış, deneyimler yapılmış. Her ağacın üzerine nasıl etki gösterdiği falan da vardı. Ben de dedim ki bunu deneyeyim. İlk deneyimde de güzel bir etki aldım. Bak şu rengi görüyor musun? Bak kapıyı da kapattım, şimdi geldim. Renk tonu ne kadar yakınlaşıyor görüyorsun kapıyla. Yani işte bunu yakalamaya çalışıyordum. Burada sırıtmasını istiyorum. Ya şimdi pek çok sana bilgi içeren şeyler gösteriyorum ama bu bilgilere ben şıp diye ulaşmıyorum. Merak ediyorum. Merakımın sonucu araştırıyorum ve şu anda bilgi çağındayız. Yani artık yapay zeka da gelişmiş durumda zaten. Çoğu şeyi artık bilmediğimiz şeyleri bile sadece anlatarak bile böyle sana yol göstermesini sağlayabiliyorsun. Teknoloji bu kadar ilerlemişken ondan faydalanmak da gerekiyor. Şu anda ondan faydalandım ve doğal bir yöntem uyguladım. Yani çelikle sirkenin birleşiminden bir boya gibi bir şey aslında. Bunu her şeye de uygulayabilirsin. Güzel bir ton yakalayabilirsin. Renk tonu yakalayabilirsin.
Bence güzel bir deneyimdi. Bununla ilgili böyle daha detaylı araştırmalar da var. Onlara da dikkatle bakacağım ve renk, değişik renkler de yakalamaya çalışacağım farklı şeylerde. Bu güzel bir deneyimdi. Gerçekten güzeldi. Muhtemelen bilmiyorsundur. Bilen varsa yorum kısmına da detaylı bir şekilde anlatırsa çok sevinirim. Ya da deneyimleyen biri varsa deneyimlerini yorum kısmına yazarsa çok sevinirim. Şimdi şunun eskimesini bekleyelim ve bakalım sonuç nasıl olacak. Ve duvarımız hazır. Rengi nasıl? Şimdi eski tahtayla birlikte göstereyim sana. Bir ufak sırıtıyor, sırıtmıyor değil. Ancak belki bir kat daha yaparsam belki rengi değişebilir. Bakacağız ona. Şu eski tahtayla yan yana bir göstereyim sana. Evet bak, bu eski tahtanın yüzeyi. Görüyorsun. Bu da yeni tahtamız. Aralarında bir ufak ton farkı var. Farkındayım. Ama okside oldukça belki biraz daha böyle bu tona doğru gelecektir. Ya da bu kendi tonuyla böyle eşsiz rengiyle böyle de kalabilir. Bilmiyorum. Bak suyun gelmediği yerler görüyor musun? Buraları tekrardan bir e, süreceğim buralara. Bak. Evet, duvar cephemiz gayet güzel oldu. Şimdi e, tümünü, genelini bir göstermek istiyordum sana ama şu an bir şey yaptım buraya. O yüzden gösteremeyeceğim. Kendin yap bölümünde kendim yaptığım üç tane işi göstereceğim sana. Bir tanesi de hemen şurada. Onu göstermek istemediğim için genelini göstermiyorum sana. O yüzden kendin yap bölümünü beklemeni istiyorum. Ama genel olarak rengini gördün zaten. Bak bu taraf da güzel. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Sağlıkla kal. Hoşça kal. Hoşça kal.